Kahvaltımız hazır. Enerji yüklemesi. İşe gitmeden önceki son enerji yükleme. 30 saat 6:31 geçiyor. Hemencik çıkmamız lazım. Bir adet de elma atalım. 6'da uyanmak yetmiyor. Biraz daha bir yarım saatte erken uyanmamız lazım. Başka bir şey yok. Bir de suyumuzu çıkartalım. Dana gibi. Videolarımızı paylaşalım. Ondan sonra üstümüzü giyip işe. Yallah. Yemeğimizi yedik. İş görünümüne geçelim hemen. Saçımız başımız dağılmış. Evet, hazırız. İş görünümüne geçtik. Saçımızı düzeltelim. Bir parfüm sıkalım. Evet. Son rötuşlarımızı da yaptık. Hazırız. Şimdi bilgisayarın fişini ve internetin fişini bu videoyu attıktan sonra çekeceğiz. Çiçeğimizi dolaba atalım. Evet, saatimize bakalım. 6:49. Bir elma yemelik vaktimiz var. Birazcık da su içelim. Kahve alayım, iş yerinde içerim. Vaktimiz olsa şimdi içerdik de saatimiz geldi. Son kahve. Tek. Bir de sakız alayım. Bir de sakız atalım çantamıza. Kim icat etti lan bu çalışma işini? <laughs> Hemen çıksın ortaya. <coughs> Evet. Devam. Sıradaki en büyük hedef, buraya bir tane güzel bir mutfak masası alacağım. Evet. Yemeğimizi yedik. Enerji yüklememiz tamam. Artık işe gidelim ha. <laughs> Artık mesaili çalışıyoruz. <laughs> 12 saat. Bunu her çalışana ücretsiz hediye ediyorlar. <laughs> Hadi gidelim.